Kahramanmaraş şehrimizdeyiz. Depremden zarar gören vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına Aksaray Belediyesi olarak da İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Avşar Kampüsü içerisinde belirlenmiş olan alan içerisinde çadırlarımızı kurmuş bulunmaktayız. 75 tane çadırımız var bu alanda. İnşallah tam kapasite çalıştığında 600'e yakın vatandaşımıza burada hizmet verecek. İçerisinde tüm müştemilatıyla beraber yatak, nevresim, yastık, sobasıyla beraber kurulumunu gerçekleştirdik. Allah bu günleri bir daha yaşatmasın, bu acıları bir daha yaşamayalım diye dua ediyoruz. İnşallah burada da vatandaşlarımız kalıcı konutlara geçene kadar bu alan içerisinde misafirimiz olacaklar. Ayrıca çadır kentimizle beraber sosyal alan diyebileceğimiz, burada depremzedelerimizin vakit geçirebileceği alan, aynı zamanda tuvalettir, banyodur gibi ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, yemek yiyebilecekleri de mekanlar mevcut bulunmaktadır.